Demek canın oyun istiyor ha? Günaydın.
Günaydın Hazar Bey.
Kader, Zilan aşağıda mı?
Görmedim Hazar Bey.
Zilan, orada mısın? Benim güzel karım oyunu bırakmayacak mı artık? Bak, giriyorum. Benden günah gitti. Bulurum nasıl olsa seni.
Zilan yavrum. Demeyeceksin mi bir şey? Sabahın köründe çıkıp gelmişsin. Yapma böyle. Merak da koma bizi.
Eniştemle mi tartıştınız? Ne oldu Zilan? Neden susuyorsun? Belli. Eniştem üzmüş seni.
Yok, Hazar'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Dün ayağına kadar geldim, sen gelmedin. Bu saatte burada olman hiç hayra alamet değil. Hadi kızım, söyle. Anlaşılan seni çok üzmüşler. Sen de bizi üzme.
Baba, Resul abimi aramalıyız. Abimi arayın, Zilan eve geldi deyin.
Ya Zilan, abimle ne ilgisi var?
Kabul edersen bundan sonra evim artık burası baba. Ben senin yüzünü eğecek bir şey yapmadım. Baba, bana bir şey sormayın lütfen.
Tamam kızım. Tamam yavrum.
Buldum seni. Zilan burada mısın? Şimdiden beni de bu oyunlarına alıştırdın ya.
Hazar Bey, ben yaparım. Bırakın siz lütfen.
Hayır Kader Hanım, ben hallederim.
Resul, doğru söyle. Beni mahcup edecek bir şey yapmadın inşallah. Tamam, uzatma. Gel eve artık.
Bu iyi. Her şey yolunda. Zilan Hanım sonunda baba evine döndü. <laughs> Lan Resul ne adamsın be. <laughs> Sıra Nizar'ı biraz kıvrandırmaya geldi.
Az uyusaydın Nizar, perişan oldun. Kabahat benim. Sana karşı boynum eğri. Ona mı yanayım, kızım elimden gitti ona mı yanayım?
Kesme kadın ya. Tek lafını duymayacağım. Kızını zapturapta alamadın ona yan sen. Efendim. Alo. Cevap versene, kimsin? Alo dedik, alo.
Al.
Alo.
Baba, benim Bennu.
Bennu. Kızım. Neredesin?
Merak etme, iyiyim baba.
Ver şunu, ver ver yeter. Korkma, benim yanımda. Tanımadın mı ben Azizoğlu? Telefondaki dostun yani can düşmanın.
Ulan Resul iti. Yine mi lan sen?
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Kaşıkla veren kepçeyle alır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Aklıma başka özlü bir atasözü gelmiyor artık. Sen çıkart gerisini Nizar Efendi. Bak kızın yolunu kaybetmiş. Ben buldum. Misafirim oldu. Emanetini almak istiyor musun Nizar Bey?
Söyle. Nerede? Ne zaman?
Arnavutköy sahili nasıl? Sonra da canın isterse bir boğaz turu yaparsın.
Ulan. Ulan kızıma bir şey olsun, anam avradım olsun.
Ağzını topla çakal. Efendi ol, sahil seni beklemez. Hadi bakayım.
Nizar bak delilik etmeyesin. Eğer kızım sağ salim bu kapıdan girmezse kendi canıma kıyarım ona göre.